Ha öbürkünde. Tamam bu çocuktu zaten.
İyi öldüm anladım.
Bir tane de var.
Öldüm ben.
Tamam o da yandı.
Abi M on altı nasıl bu kadar?
Oğlum buradan üç Bekir. Oğlum ne desin?
Yanındayım. Tutuyordun gittin.
E tamam da üç langar var. Niye orada duruyorsun ki? Bekir tek oynama bekle. Hüseyin neredesin? Hüseyin gelsin oğlum.
Abi buradayım. Ben bekliyorum.
Bilmiyor.
Gir oradan Hüseyin gir.
Ya nasıl? Sağdakini vur.
Burada.
Oha. Elim dondu.
Nerede Hüseyin, info ver.
Buradan. Geliyor abi, gel geldi yanına.
Gel içeri gel.
Geldim abi.
Ya motor geldi. Evet abi açıkta kaldınız biraz.
Gelebilir abi.
Sizi korumaya çalışacağız.
Abi niye sıkıyorsun?
Göremezdi zaten. Kalkanım yok şey.
Nasıl lan? Bekir şu buggy'i alman lazım.
Adamlar gördü bizi.
Sevsiniz değil mi? Tamam baygın Bekir, bizimkileri alalım. Direkt al.
Abi yalnız benim kitim yok Anıl abi, bilgin olsun.
Tamam sıkıntı yok. Binin abi, bin bin bin. Bin bin Hüseyin Hüseyin. Burada ateş edilir mi lan?
Nereye gidiyor abi?
Gel gel direkt kapat burayı. İki kişi zaten. Hadi maksimum üç olsun.
Bir tane şurada.
Dışarıda bir tane.
Ben orada.
Ya nereye oynayacağım bilemiyorum. Abi şunu oynasanıza.
Hüseyin atladı.
Canım az. Bir dakika bekle.
Atladı Hüseyin.
Bir tane dışarıda.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Abi üç üç tane nasıl baygın veriyorsunuz? Ben anlamıyorum ki ya.
Gel abi şurada. Hele.
Oğlum harbiden çok hızlı düşüyorsunuz ya. Evin içinde oynasanız bak, ikiniz de dışarıdan oynamışsınız ha Mehmet abi.
Ben dış, evin içindeydim ben.
Loot dışarıda.
Dışarı çıktım bayın.
Ha.
Dışarı çıktım bayınca. Bekir beni al abi dedi.
Yo, beni al demedim abi, şey dedim.
Oyna dedim pardon yani.
Buraya oynayın dedim abi, tekti ya.
E kim oynayacak ki? Tek dedim bana.
Oğlum aynen.
Canım azdı, can basıyordum.
Abi ben de Anıl abiyle koşacağım diye öldüm ya.
Acele etmenize gerek yok. Bir, ben bura bomba attım zaten. Çocuk düştüm bombaya bilmiyorum da. Çok hızlı düşüyoruz oğlum.
Düştü.
Biraz şey oyna, sakin oyna.
Hemen
Ulan Bekir.
Aha.
bugün bir gerginsin.
Şimdi de lazım zaten.
Relax ol.
Oğlum ama gerdiniz ikidir. Yani ben kurtarıyorum gibi bir şey oluyor takımı. Adam var burada. Aldım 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 canı bir.
Oyna tamam. Oo M G ama.
Tepede arkadaşlar var.
Gel abi kalkan. Yo.
Bekir al, aldım.
Tamam o da bayıldı. Bitti mi?
Tamam.
Evet.
Helalsin Mehmet abi.
Bitti bitti.
Alt evler var ya, orada adam var.
Şuradan araç geldi.
Boğaz geldi.
Aynen.
Araç araç.
Çek bombanı çek.
Boğaz
Baygın bir.
Birinci canı bir.
Bombadayım. Galiba patlayacak.
Gel oyna gel.
Patladı. Kill çektim, hayır hayır.
Gel gel. Biri sağda. Burada burada alırsınız.
İyi, M K serbest atış tutmuyor abi.
Heh. Helal siz.
M K'yı benim acilen bırakmam lazım abi. Serbest atışımı gördün mü
Bırak bırak.
M K'yı alsana bana.
abi? M G alacağım, şu çocukta M G vardı.
Ha.
Oğlum şu evdeki adamlar mı acaba bunlar rushlayanlar?
Ya
Bir dakika, tepe alanda lan herhalde. Önümüzde bir şey var lan, o ne?
Abi adam var.
isteyen var mı?
Adam var oğlum, adam. Vur vur vur. Adamsınız. Önünüze bakın. Dolu olabilir. Şurada bir duracağım, benzin yok. Baba baba araba gidiyor.
Karşıda adam var.
Aa sol vuruyor, sol vuruyor.
Abi yerde alırsın. Çekiyorum. Helal.
Arkadaki baygın çektiniz değil mi?
Çektik.
Evet evet.
Çektik.
Ee, hemen gelsenize şu önü alalım. Bin bin bin. Benzin yok çünkü.
Açık alanı yatmış.
Allah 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 Allah. Aa adam yatıyor lan. Yo buggy'miş. Ama yatıyor olabilir. Gel benimle. Benimle oynayın. Temiz herhalde ya.
Arkada bizonunu ateş etti.
Ya burası iyi şu an. Kalkanlayarak oynarız buradan. Canınızı fullleyin. Bir Mehmet abi de var. Enerji bas Mehmet abi. Vereyim mi? Var mı?
Var var.
Mehmet abi çanta iyiymiş ha.
Hmm.
Kalkan.
Kalkan olmayan varsa alsın bak.
Bende var da şu önümüzde evde bir tane adam vardı ya.
Bizon dedi değil mi abi?
Evet.
Oo fişek attılar lan.
O balkon.
At at fişeği at Bekir.
He.
Basalım mı biz?
Onlar bizi bassın yani. Nerede abi?
Body yedi. Şeyde. İşaret çıkmıyor mu? Balkonda.
Yo. Abi hepimiz oraya bakıyoruz, arkamıza bakalım.
Arka çok kolay gelmez ya.
Tamam.
Olsun abi, belki şu tarafta açıktan yakalarız. Şuraya drop atmış.
Bu çocuk bu çocuk tek başına mı ya?
Buggy buggy.
Nerede?
Lastiği al Mehmet abi.
Oğlum benzin yok ya. Çocuk size geliyor, haberi yok lan. Bak buraya almamız lazım.
Lansak ya.
Hatta koşarak gidebiliyorsanız oraya alın direkt.
Nereyi?
Önümüzü.
Bak bak var abi.
Tam bir kişi değil mi?
Bir abi sen sürüyorsun.
Ha. Lastiği patlak değil mi onun?
Yok.
Değilmiş lan.
Yok abi.
Peki bizim araba bu kadar. Orada bayılmayın ama.
Tamam.
Mehmet abi orası sizde bak. Çok gitme, çok gitme. Heh, tam o çukur iyi. Bak Bekir Bekir koşuyor.
Nere? Aldım.
Body'ye de aldım.
Nere? Hoca <laughs> yazık.
Aa,
Öyle abi.
Refleks. Nere?
adam refleks attı.
Yok yok.
Refleks atacağını düşündü. Planladı sadece.
Abi.
Hadi gari bir drop çıksın mı?
Yoksa renderlanmıyor abi.
Şurada var abi.
Bekir drop yakınmış lan.
Hı. He.
Bisiklet var mı Bekir ya?
Abi aracımız yok mu? Bisikletim yok benim.
Arkadan gelebilir mi lan adam?
Yok. O bu çıkan da abi.
Ben beni yalnız bırakma bak, ölmeyeyim.
Yanındayım. Bırakmıyorum abi yanına.
Öyle söylüyorum.
Ne?
Da mı tamam. Orası mı var?
Abi şurada da bir tane adam var.
Evet, orası var. üç orası. Bir de şu, şu taraf var.
Şey Mehmet abi piklemeyelim mi? Bayılmayalım abi.
Kanka o tarafta da adam var.
Kanka sol çıkacak. Açıkta yakalarız.
Tamam gel gidelim biz.
Nereye?
Sol çıkmaz ki oğlum, alanda lan.
Birazdan çıkacak abi. Az sonra. Reklamlardan sonra. Sağa da çıkacak. Abo.
Dedi ve gol oldu. Gençler gel benimle Bekir.
Abi sol.
Mehmet abi siz alanla beraber tamam mı? Şimdi değil. Bekir önümüzde.
Gidiyor abi.
Dur uzağa bayıyorum. Baydım.
Abi
Kalkanı kır kır kır.
M G'de mermi bitti.
Oğlum sıkıştım ya. Heh. Kır kalkanı. Tamam öldü onlar.
beş altı üç.
sekiz x
Peki şu sol kalkanı kıralım. Var bende. Kır onu, kır kır kır.
Abi bir daha bir daha. Abi koşuyor şurada, gördün mü? Allah K N T yedim. Kaç.
Aa, oğlum bizde araç yok lan Bekir.
Murat abi on saniye.
Abi cover yaparız en fazla alırız.
Tamam sol size ateş eden baygın. Mehmet abi direkt oraya rushlasanıza. Ağaç, ağaca bak, şuraya rushlayın abi. Rushlayın rushla rushla rushla. Baygın o da bas. Bas Bekir oraya. Adam şurada şurada.
Kanka niye direkt oynuyorsun ki?
Nerede? Ben şimdi
Tamam öldü öldü öldü. Burada bir yerde muhtemelen biri. Aha, tamam aldım. Uhu! Ulan ne maçtı be.
Helal.
Elinize sağlık vallahi. Yok ettik be. Adam son anda girdi la alana. Bot sandım var ya. Üf üf maça bak. Chat ne diyorsunuz bu maça bir like gel mi gelmez mi? Bir takip bir like. Konuşamadım neyse anladınız. Oy yordu be.
Abi sekiz tane smoke toplamıştım ya. Hiç kullanamadım.
Oğlum yirmi üç kilo aldım lan. Neredeyse bot yok ha. Hiç bot durdum hatırlamıyorum. Kaç tane vurmuşumdur?
Çok iyiydi maç. Vurmadık zaten abi. Vurmadık ki.
Vallahi çok iyiydi. Elinize sağlık.
Abi.